Sevgili dostlar, şimdiki ürünümüz ise yine yeni bir ürünümüz Slim Style. İsmim Ferdi Özdemir, Pearl Master Uşak'tan katılmaktayım. Slim Style nedir? Çevremizde Türkiye'de fazla olmadığını düşünüyorum ama çevrenizde kilo problemi yaşayan insanlar var mı tanıdıklarınız? İşte bu ürünler onun için olmazsa olmazınız. Biliyorsunuz ki pazartesi başlayan diyetler salı günü bitiyor. İşte buna çözüm olarak da sebep şunu gösterdik. Diyetisyene gidersin, onu yeme, şunu yeme, bunu yeme, eve gidersin, eşini yersin dırdırdan ve salı günü de diyeti bırakırsın. Bilim insanları bunu da çözmüşler arkadaşlar. Muhteşem bir ürün yapmış, küçücük bir bant yapıştırıyorsun, hayatına yön veriyor. İçerisine uzak doğu bitkilerinden tutun, guarana, garcinia cambogia, zencefil, yeşil çay, spirulina, palmitit, tripeptitler ve L-karnitin. Peki bunlar nedir? Bunlara bakalım. Guarana ne işe yarar? Guarana polifenol içeriği yüksek olan bu bitki antioksidan ve antibakteriyel özellikleri vardır. Ödem atıcı etkisi vardır. Yani vücudunuzda ödem varsa sizin için muhteşem bir içerik. Vücuttaki yağ yakımını hızlandırır ve vücuda yağ birikimini önler. İştah mekanizmasını kontrol tutmasını sağlar. Ruh halinizi düzenlemesine yardımcı olur. Biliyorsunuz ki diyet yaparken onu yeme bunu yeme dediğimizde inadına yiyesimiz geliyor. İşte bu guarana bitkisi de beyne tokluk hissi veriyor arkadaşlar. Ve hızlı bir şekilde ödem atımınızı sağlıyor. Garcinia bitkisi ise Hint hurması olarak da bilinmesine rağmen Asya'da yemeklerin içine ekşi olarak tat katması için de kullanılır. A B D çalışanlara sürdürülen ünlü Türk doktoru Mehmet Öz'ün programına yaptığı açıklamaya göre en etkili yağ yakıcısı birimidir. Diyet ve egzersiz yapmadan kişilerin kilo vermesini sağlamaktadır. Gördünüz mü? Diyet ve e, egzersiz yapmadan diyor kişilerin kilo vermesini sağlamaktadır. Ama siz yine de egzersizi unutmayın arkadaşlar. Zencefil mide bağırsakların gazını söktürür. Kusmaya ve mide bulantısına karşı son derece etkilidir. İshali ve bağırsak bozukluklarını giderir. Bağışıklık sistemini güçlendirir. Renk, regi ağrılarını, yani kadınların özel günlerinin ağrılarını rahatlatır, azaltır, öksürüğü keser, metabolizmanızı hızlandırır ve iştah açar. Bu da ayrı bir özelliktir. Yeşil çayın faydaları nelerdir? Sağlığa yararlı biyoaktif bileşenler içerir, bilişsel fonksiyonları geliştirir, yağ yakımını hızlandıraraktan formun korunmasına yardımcı olur, kronik hastalara karşı da korur, kansere yakalanma riskini de azaltır. Arkadaşlar bakın yeşil çay, Çinliler ve uzak doğular hep yeşil çay kullanıyor. Biz de inadına vazgeçemediğimiz siyah çaydan devam etmekteyiz. Spirulina, Spirulina'yı duydunuz mu bilmiyorum ama tatlı su yosunudur arkadaşlar bunlar. Güçlü bir antioksidan, anti-enflamatörlür diye geçiyor. Kötü L D L ve trigliseritleri düzenleyesini düşürebilir. Alerjik rinit belirtilerini azaltır. Kansere karşı koruyucudur. Kan şekerinin dengelenmesine yardımcı olur. Zayıflamaya yardımcı olur. Kas gücünün dayanıklılığını da arttırır. Bakın kan şekerini dengeler diyor. Diyete girdiğinizde genelde kan şekeriniz düşer ve otomatikman bir şeyler yiyesiniz gelir. İşte burada da spirulina en etken madde olaraktan sizin kan şekerinin düşmenizi önler ve hatta burada dipnot selülitleri de ortadan kaldırır arkadaşlar spirulina. Ve palmitit tripeptitler dediğimiz palmitit kolajen üretimini artıraraktan cildin üst tabakası e, gençleşmesini sağlar. Epidermis dokusunun da yenilenmesine yardımcı olduğu için cilt rengini mattan parlaklığa doğru geçişini destekler ve hücre bağlarını uyarır, yaşa bağlı cilt hasarlarını onarır. Yani bu ürünü kullanırken de aynı anda palmitit tripeptitler sayesinde de daralmaya geçip vücudun dinç, dinç kalmasını sağlar. L-karnitin vardır. L-karnitin yağ asitlerin kandan mitokondriye taşır ve hücrelerde enerji üretir. Böylece yağ asitleri enerji olarak kullanılabilir. Yağları mümkün olduğunca verimli ve etkili bir şekilde yakıt olarak kullanmanıza istiyorsanız L-karnitine ihtiyacınız vardır. L-karnitin de sporcu beslenmesidir. Vücudu aynı anda kilo verirken de kas yapmanızı sağlar. Slim Style kilo vermenize yardımcı olan muhteşem bir takviye ürünüdür. Bu ürünü kullanırken mutlaka şekerli, hamurlu, karbonhidrat yiyeceklerden uzak durmanız gerekiyor arkadaşlar ve bol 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 su içmeniz gerekiyor. Çünkü eğer bunu kullanırsanız bu ürünler sayesinde hızlı bir şekilde kilo vermenize yardımcı olur ama dinç bir şekilde. Peki bu ürünü kullanıp da sonuç alanlar var mı? Evet, iki buçuk ayda on yedi kilo görüyorsunuz. doksan sekizden seksen üç kiloya Slim Style sayesinde eksi on iki kiloları görebilirsiniz. Ve Slim Style'in kullanma noktaları. Arkadaşlar, pazı noktası, kolumuzdaki pazı noktamız, baldır noktamız, bel, böbrek üzerine veya kürek kemiği noktalarına bu ürünü yapıştıraraktan hızlı bir şekilde sonuç alabilirsiniz. Yine diyorum, aç karnına derdi yok, tok karnına derdi yok, evde unuttum derdi yok, mideme dokundu derdi yok. Yapıştır, hayatına devam et. Bir sonraki üründe görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.